Hızlı tren saatte en fazla kaç kilometre hıza çıkabilir? 250 kilometre hız. 300 kilometre hız. Ya daha fazlası? Bugün sizler için çok daha fazlasını araştırdık. Yerli ve Milli Projeler kanalımıza hoş geldiniz. Bilgi dolu bir bölüm sizi bekliyor. Geçmişte yurt dışındaki hızlı trenleri hep duyar, gıpta ederdik. Gelişmiş ülkelerdeki raylı sistem ağlarına hayranlık duyardık. Ne yazık ki Türkiye 1950'li yıllardan itibaren demiryollarına yatırımı neredeyse tamamen durdurdu. Zaman zaman bir takım projeler geliştirilse de pek ilerleme kaydedilmedi. Ama 1976 yılında çok önemli bir adım atılmış ve Ankara İstanbul Sürat Demiryolu Projesi'nin temeli Demirel tarafından atılmıştı. Proje günümüzdeki Ankara ile İstanbul arasındaki yüksek hızlı tren hattından farklı olarak Eskişehir'den dolanmıyor, düz bir hat takip ediyordu. Böylece çok daha kısa bir yolculuk planlanıyordu. Ama coğrafi olarak zor bir alandı. Bu amaçla Ankara'nın biraz dışındaki Ayaş'ta dönemin parasıyla trilyonlar harcanmış, tüneller inşa edilmiş fakat proje yürümemişti. 1976'dan günümüze onlarca hükümet geçti ama kimi siyasi kimi ekonomik sebeplerle o tüneller çürümeye terk edildi. Bizim vergilerimizden harcanan trilyonlarca lira da boşa harcanmış oldu. Avrupa ve Uzak Doğu ülkeleri hızlı trenler konusunda önemli gelişmeler kaydederken, bizim onlarla tanışmamız ancak 2009 yılında tamamlanan Ankara ve Eskişehir hattıyla oldu. Ardından 2011'de Ankara ile Konya arasındaki hızlı tren hattı açıldı. Son olarak da Ankara ile İstanbul arasındaki hızlı tren hattı hizmete açıldı. Hepimizin bildiği gibi Doğançay Ripajı tünelleri henüz tamamlanmadı. Kuşkusuz bu yapılan hatlar çok önemli yatırımlar. AK Parti hükümetinin de en az eleştirilecek yanının demiryolları olduğunu düşünüyorum.
Bu zamana kadar hiçbir hükümetin yapmadığı yatırımları demiryollarına yaptılar. Daha fazlası yapılamaz mıydı? Mutlaka yapılırdı. Ama insan düşünüyor da bu projeler 20 sene öncesine kadar neden yapılmadı? Hızlı tren hatları ve Marmaray Türkiye için çok önemli projeler. Gururla da kullanıyoruz. Ama insan düşünüyor da bu projeler 20 sene öncesine kadar neden yapılmadı? Hızlı tren hatları ve Marmaray Türkiye için çok önemli projeler. Gururla da kullanıyoruz. Ama dünya ile kıyasladığımızda hızlı trenimiz gerçekten de hızlı mı demeden de edemiyoruz. Hazır sıfırdan yapılırken biraz daha geleceğe yatırım yaparak daha hızlı demiryolları inşa edilemez miydi? Tüm dünyada saatte 250 km hız ve üzeri hızlı tren olarak kabul ediliyor. Şu anlık bizim limitimiz de bu. Ankara ve İstanbul hattı şu an maksimum 250 km hız yapabiliyor. Ankara ile Konya arasındaki yüksek hızlı tren hattı ise saatte 300 km hıza uygun. Yeni alınacak tren setleriyle o hızlara da çıkılabilecek. Ama özellikle Türkiye'nin en büyük iki metropolünün çok daha hızlı ve kısa sürede birbirine bağlanması gerekirdi. Bugün Avrupa, Japonya ve Çin'de kullanılan pek çok hızlı tren saatte 300 km ve üzeri hıza çıkabiliyor. Fransa'da kullanılan TGV trenleri 2007 yılında 574 km hıza kadar çıkarak standart ray üzerinde rekor kırmış durumda. Yine Japonya, Çin ve Almanya standart ray yerine manyetik alan üzerinde ilerleyen maglev trenler konusunda önemli gelişmeler kaydetti. Japonya'da 2003 yılında test aşamasında 581 km hıza ulaşan maglev tren bu teknolojide rekoru elinde bulunduruyor. Hızlı tren yapılması konusunda rekor ise Çin'e ait. Çin hükümeti hızlı trenleri çok önemli bir yatırım hamlesine dönüştürerek sadece 6 yılda 11.000 kilometreye yakın hızlı tren hattı inşaat etti. Birkaç yıl içinde bu yatırımı da ikiye katlamayı planlıyor. Şangay Havaalanı'nı şehre bağlayan maglev treni deneme seferinde 490 km hızı görmüş durumda. Tabii kısa sürede böyle büyük bir inşaat hamlesi çok büyük bir borç yükü ve yolsuzlukları da getirmiş durumda. Biraz da geleceğe bakalım. Hızlı trenler şüphesiz geleceğin ulaşım araçları olacak. Hızlı, konforlu, ekonomik ve doğa dostu olması pek çok hatta uçakların yerine tercih edilmesine sebep olabiliyor. Türkiye gibi pek çok ülkede bu konuda yatırımlara devam ediyor. Maglev trenler konusunda da yatırımlar sürüyor. Şu anda Çin ve Japonya'da az da olsa kullanılan maglev trenlere Almanya ve Güney Kore'de yatırım yapıyor. Japonya 2045 yılına kadar Tokyo ve Osaka arasını maglev trenle bağlamayı planlıyor.
Bir de rüya projeler var. SpaceX projesinin yaratıcısı Elon Musk'un şu anda hayal gibi gözüken projesi Hyperloop. Teknolojisi şu an bir teori olan Hyperloop bir boru ya da tüp içinde ilerleyecek kapsüllerden oluşacak. Hem insan hem otomobil taşıyabilecek projede saatte 1220 kilometre ulaşılabileceği iddia ediliyor. Böylece 570 kilometrelik Los Angeles, San Francisco hattı 35 dakikada kat edilebilecek. Kuşkusuz hayal kurmadan teknolojik ilerleme de sağlanmıyor. Türkiye'nin de geleceğe yapacağı yatırımlarda biraz daha radikal düşünmesi gerekiyor. Siz hızlı tren projelerimiz için ne düşünüyorsunuz? Türkiye'nin lojistik merkez üssü olmasından memnun musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yerli ve Milli Projeler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kaliteli ve ilham verici videolar hazırlamak için girdiğim bu macerada, benimle birlikte olmak için kanalıma abone olabilirsin.